Teknoloji artık sadece gelişmiyor, yön değiştiriyor. Yapay zekadan robotlara, uzaydan enerjiye kadar bu haftanın en dikkat çeken gelişmeleriyle başlıyoruz. OpenAI en yeni yapay zeka modeli GPT 5.2'yi yayımladı. Bu model önceki sürümlere göre daha akıllı, daha güçlü ve daha yetenekli olacak şekilde tasarlandı. Matematik, kod yazma, uzun metin anlama ve karmaşık görevlerde ciddi iyileştirmeler sunuyor. Instant yani hızlı cevap, Thinking yani düşünme odaklı ve profesyonel kullanım gibi farklı sürümlerle geliyor. Bu yeni sürümü yapay zekanın metin, problem çözme ve üretkenlik alanındaki yeteneklerini önemli ölçüde artırıyor. Sadece basit sorulara yanıt vermekle kalmayıp daha derin analizler yapabiliyor ve profesyonel iş akışlarında daha fazla katkı sağlayabilecek seviyeye geliyor. Bu da yapay zeka destekli yazılım, eğitim, içerik üretimi ve iş süreçlerinde yeni fırsatlar yaratabilir. Bu gelişmeyi düşünürken şimdi robotik alanda dikkat çeken başka bir yeniliğe geçelim. Araştırmacılar aynı anda birden fazla işi yapabilen altı kollu insansı bir robot tanıttı. Robot, ekstra kolları sayesinde paralel görevler gerçekleştirebiliyor. Bu da montaj, üretim ve tehlikeli işler gibi alanlarda verimliliği ciddi şekilde artırmayı hedefliyor. Bir robotun aynı anda hem tutup hem yerleştirip hem de kontrol edebilmesi özellikle endüstri ve ağır iş ortamlarında insan gücünü ciddi biçimde destekleyebilir. Bu robotik gelişmeyi düşünürken şimdi savunma teknolojilerine geçelim. Türkiye mayınlı arazileri uzaktan ve kısa sürede temizleyebilen yeni bir roket sistemi geliştirdi. Sistem, geniş bir alanı etkileyerek patlayıcıları güvenli mesafeden etkisiz hale getiriyor ve ekiplerin sahaya girmeden temizlik yapmasına imkan tanıyor. Bu teknoloji mayın temizleme operasyonlarında hem güvenliği artırıyor hem de zaman ve insan gücü ihtiyacını azaltıyor. Özellikle riskli bölgelerde asker ve sivil kayıpların önüne geçilmesi açısından önemli bir adım. Bu gelişmeyi düşünürken şimdi robotların sahadaki sınırlarını gösteren bir örneğe geçelim. Tesla'nın Optimus insansı robotu Miami'de yapılan bir tanıtım sırasında dengesini kaybederek yere düştü. O anlar insansı robotların hala denge, koordinasyon ve gerçek dünya koşullarında güvenilirlik konusunda geliştirilmesi gereken yönleri olduğunu gösterdi. Bu tür demolar robot teknolojisinin ne kadar ilerlediğini gösterse de aynı zamanda sınırlarını da net biçimde ortaya koyuyor. Özellikle insanlarla aynı ortamda çalışacak robotlar için denge ve güvenlik hala kritik bir konu. Bu durumu düşünürken şimdi robot güvenliğiyle ilgili daha ciddi soru işaretleri yaratan başka bir habere geçelim.
Bir YouTuber'ın çekim yaptığı sırada silah entegre edilmiş bir robotun ateş açması büyük tartışma yarattı. Olay, robotların silahlandırılması ve bu tür sistemlerin yeterli güvenlik önlemleri olmadan kullanılması konusunda ciddi soru işaretleri doğurdu. Bu olay, robot teknolojisinin kontrolsüz kullanıldığında ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Özellikle otonom ya da yarı otonom sistemlerde güvenlik, etik ve denetim konuları ertelenemez bir noktaya gelmiş durumda. Bu güvenlik tartışmalarını düşünürken şimdi çok daha farklı bir alana geçelim. Bilim insanları Antarktika buzullarının altındaki gizli boşlukları incelemek için yüzen bir robot kullandı. Bu robot, insanların ulaşmasının mümkün olmadığı tehlikeli alanlara girerek buzun altındaki erime sürecini ve su hareketlerini detaylı şekilde ölçebiliyor. Bu teknoloji sayesinde buzulların nasıl ve ne hızla değiştiği daha net anlaşılıyor. Elde edilen veriler, iklim değişikliğinin gelecekte deniz seviyeleri üzerindeki etkisini daha doğru tahmin etmeye yardımcı olabilir. Bu keşfi düşünürken şimdi insan ve teknoloji etkileşimini yeni bir seviyeye taşıyan mini beyin bilgisayar arayüzü haberine geçelim. ABD'de geliştirilen mini beyin bilgisayar arayüzü, beyin sinyallerini doğrudan dijital komutlara dönüştürebiliyor. Sistem, özellikle felçli ya da hareket kısıtı olan kişilerin cihazları düşünceyle kontrol edebilmesini hedefliyor ve önceki benzer teknolojilere göre daha küçük ve daha az müdahaleci yapısıyla öne çıkıyor. Bu gelişme, insan ve makine arasındaki sınırın giderek inceldiğini gösteriyor. Sağlık alanında önemli bir potansiyel sunarken, uzun vadede insan-makine etkileşimini tamamen yeni bir seviyeye taşıyabilir. Norveç merkezli bir X şirketi, insansı robotlarını depo ortamlarında aktif olarak kullanmak üzere sahaya indirmeye hazırlanıyor. Bu robotlar, kutu taşıma, ürün yerleştirme ve düzenleme gibi tekrarlayan görevleri insanlarla aynı ortamda çalışabilecek şekilde tasarlandı ve depo içi operasyonlarda sürekli görev alabilecek kapasiteye sahip. Bu adım, insansı robotların artık sadece deneme aşamasında olmadığını, gerçek iş gücünün bir parçası haline gelmeye başladığını gösteriyor. Özellikle depo ve lojistik sektöründe hem iş yükünü azaltma hem de operasyonel verimliliği artırma potansiyeli oldukça yüksek. Bu gelişmeyi düşünürken şimdi yapay zeka dünyasında çok daha büyük bir eşiğe geçelim. Araştırmacılar, insan gibi öğrenebilen ve farklı alanlardaki görevleri tek bir sistem içinde yerine getirebilen ilk genel yapay zeka modeli olduğunu iddia ettikleri bir yapıyı tanıttı. Bu model yalnızca tek bir konuda uzmanlaşmak yerine verilen problemi anlayıp yorumlayabilen ve farklı türde görevlerde uyum sağlayabilen daha esnek bir yapıya sahip olmayı hedefliyor. Eğer bu teknoloji gerçekten vaat edildiği seviyeye ulaşırsa yapay zeka alanında köklü bir değişim yaşanabilir. Ancak bu kadar güçlü sistemlerin nasıl kontrol edileceği, hangi alanlarda kullanılacağı ve toplum üzerindeki etkileri de ciddi şekilde tartışılması gereken konular arasında yer alıyor.
Bu yapay zeka gelişmesini düşünürken şimdi teknolojinin toplum üzerindeki etkilerine dair dikkat çeken başka bir karara geçelim. Avustralya, belirli bir yaşın altındaki gençlerin sosyal medya kullanmasını kısıtlayan dünyadaki ilk ülke olmaya hazırlanıyor. Amaç, çocukları ve gençleri çevrim içi zararlı içeriklerden, bağımlılıktan ve psikolojik olumsuz etkilerden korumak. Bu karar, teknolojinin özellikle gençler üzerindeki etkisinin artık devletler tarafından daha ciddiye alındığını gösteriyor. Sosyal medyanın faydaları kadar zararlarının da sınırlandırılması gerektiği yönünde güçlü bir mesaj veriyor. Bu toplumsal etkiyi düşünürken şimdi yapay zekanın günlük hayata daha doğrudan girdiği bir alana geçelim. Google, 2026 yılında yapay zeka ile entegre çalışan yeni nesil akıllı gözlüklerini piyasaya sürmeyi planlıyor. Bu gözlüklerin gerçek zamanlı çeviri, bilgi gösterimi ve çevreyi algılama gibi özelliklerle günlük hayatta aktif kullanım sunması hedefleniyor. Bu hamle, yapay zekanın doğrudan günlük yaşama entegre olmaya başladığını gösteriyor. Eğer beklendiği gibi çalışırsa, akıllı gözlükler telefonların yerini alabilecek yeni bir kullanım alışkanlığı yaratabilir. Bu teknolojik adımı düşünürken şimdi çok daha temel bir bilimsel keşfe geçelim. Bilim insanları maddeyi süper soğutulmuş bir sıvı halde kontrol etmeyi başardı ve bu süreçte aynı anda farklı fiziksel özellikler gösteren hibrit bir yapı ortaya çıkardı. Bu madde, klasik katı ve sıvı tanımlarının dışına çıkarak alışılmış fizik kurallarına meydan okuyan yeni bir durum sunuyor. Bu keşif, maddenin temel davranışlarını daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Özellikle kuantum fiziği, enerji depolama ve yeni nesil malzeme teknolojileri açısından ileride önemli uygulamaların önünü açabilecek bir gelişme olarak görülüyor. Bu bilimsel ilerlemeyi düşünürken şimdi dünyanın ilk 16 tonluk drone ana gemisi projesine geçelim. Dünyanın ilk 16 ton ağırlığındaki drone ana gemisi daha küçük insansız hava araçlarını taşıyıp havada konuşlandırmak üzere geliştirildi. Bu dev platform uzun menzilli görevlerde birden fazla drone'u aynı anda yöneterek keşif, gözetleme ve operasyon kabiliyetini ciddi şekilde artırmayı hedefliyor. Bu sistem insansız hava araçlarının artık tek başına değil, ağ halinde ve koordineli şekilde kullanılacağını gösteriyor. Büyük bir ana platformdan yönetilen çok sayıda drone hem operasyonel esnekliği artırıyor hem de sahadaki riskleri azaltıyor. Özellikle askeri kullanımda bu tür sistemlerin gelecekte standart hale gelmesi şaşırtıcı olmayabilir. Bu havadaki güç gösterisini düşünürken şimdi NASA'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'nda otonom şekilde uçabilen robotuna geçelim.
NASA, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yerçekimsiz ortamda tamamen otonom şekilde uçabilen bir robotu başarıyla test etti. Robot, konumunu kendi başına algılayarak yönünü ayarlayabiliyor, istasyon içinde serbestçe hareket edebiliyor ve astronotların müdahalesine ihtiyaç duymadan görevlerini yerine getirebiliyor. Bu gelişme uzay görevlerinde insan bağımlılığını azaltma açısından önemli bir adım. Otonom uçan robotlar, bakım, denetim ve rutin kontrollerde astronotlara ciddi destek sağlayarak hem zaman kazandırabilir hem de görev güvenliğini artırabilir. Uzun vadede daha karmaşık uzay görevlerinin önünü açabilecek bir teknoloji olarak görülüyor. Bu uzay teknolojisini düşünürken şimdi ulaşım alanında sınırları zorlayan başka bir projeye geçelim. Çin, nükleer enerjiyle çalışan dünyanın ilk kargo gemisini geliştirmeyi planlıyor. Bu gemi fosil yakıt kullanmadan çok uzun mesafeleri durmadan kat edebilecek ve özellikle büyük yük taşımacılığında karbon salımını ciddi şekilde azaltmayı hedefliyor. Eğer bu proje hayata geçerse deniz taşımacılığında büyük bir dönüşüm yaşanabilir. Yakıt maliyetlerinin düşmesi ve çevresel etkinin azalması önemli avantajlar sunarken güvenlik ve uluslararası düzenlemeler bu teknolojinin önündeki en kritik konular olacak. Çin, D5 adı verilen son derece çevik bir robot köpek geliştirdi. Yaklaşık 1 metre uzunluğundaki bu robot, hızlı koşma, ani yön değiştirme, engel aşma ve dengesini anında toparlama gibi hareketleri başarıyla yapabiliyor. Tasarımı sayesinde zorlu arazilerde ve dar alanlarda yüksek manevra kabiliyeti sunuyor. D5, robot köpeklerin artık sadece yavaş keşif araçları olmadığını, hız ve çeviklik açısından da ciddi bir seviyeye ulaştığını gösteriyor. Bu tür robotlar özellikle arama kurtarma, keşif ve tehlikeli alanlarda insanlara alternatif olacak şekilde kullanılabilir. D5 gibi çevik robot köpeklerin sahadaki potansiyeli konuşulurken bu teknolojinin artık acil durum ekiplerinde aktif görev almaya başladığını gösteren bir başka habere geçelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde robot köpekler artık acil durum müdahale ekiplerinde aktif görev almaya başladı. Bu robotlar yangın sahaları, enkaz alanları ve kimyasal risk taşıyan bölgelerde çevreyi tarayarak görüntü ve veri topluyor. Böylece ekiplerin durumu uzaktan ve daha güvenli şekilde değerlendirmesini sağlıyor. İnsanların girmesinin tehlikeli olduğu alanlarda hızlı hareket edebilmesi müdahale süresini ciddi şekilde kısaltıyor. Bu gelişme, robotların sadece destekleyici teknolojiler değil, doğrudan hayat kurtaran sahadaki araçlar haline geldiğini açıkça gösteriyor. Bu teknolojileri konuşurken şimdi de fizik kurallarına meydan okuyan ve bilim insanlarını şaşırtan ilginç bir buz keşfine geçelim.
Bilim insanları klasik buzdan farklı olarak hafif, gözenekli ve adeta havada süzülüyormuş izlenimi veren buz tanecikleri keşfetti. Bu yapı çok düşük sıcaklıklarda ve özel çevresel koşullarda oluşuyor ve yer çekimine verdiği sıra dışı tepkiyle dikkat çekiyor. Elde edilen bulgular buzun mikroskobik ölçekte sandığımızdan çok daha farklı fizik kurallarına göre davranabildiğini gösteriyor. Bu keşif özellikle uzay ortamları, gezegen yüzeyleri ve aşırı soğuk bölgelerde maddenin davranışını anlamak açısından bilim insanlarına yeni araştırma alanları açıyor. Bu ilginç bilimsel gelişmenin ardından şimdi de enerji alanında sınırları zorlayan ve hidrojenle çalışan bir drone'un kırdığı mesafe rekoruna göz atalım. Çin, hidrojenle çalışan bir drone ile şimdiye kadar ulaşılan en uzun uçuş mesafesini gerçekleştirdi. Bu drone, bataryaya bağlı kalmadan uzun süre havada kalabilmesi sayesinde menzil ve dayanıklılık konusunda önemli bir eşik aştı. Hidrojen teknolojisi özellikle uzun görevler için hava araçlarında ciddi bir alternatif olarak öne çıkıyor. Bu gelişme gelecekte kargo taşımacılığı, gözetleme ve uzak bölgelerdeki görevlerde dronların çok daha etkin kullanılabileceğini gösteriyor. Enerji alanında bu sınırların zorlandığını görürken şimdi de MIT ve Stanford'un geliştirdiği bitki gibi uzayıp kavrayabilen yumuşak robotlara geçelim. MIT ve Stanford araştırmacıları bitki gibi uzayıp nesneleri kavrayabilen yumuşak robotik sarmaşıklar geliştirdi. Bu robotlar hassas nesneleri zarar vermeden tutabiliyor ve karmaşık şekilli objeleri kavrayarak çeşitli görevlerde kullanılabiliyor. Tasarımı sayesinde geleneksel robot kolların ulaşamadığı dar ve eğimli alanlarda da işlev gösterebiliyor. Bu teknoloji, lojistik, sağlık ve üretim alanlarında robotların esnekliğini ciddi şekilde artırabilir. Yumuşak ve adaptif yapısı sayesinde robotlar artık sadece güçlü değil, aynı zamanda daha dikkatli ve hassas görevlerde de kullanılabilir hale geliyor. Bu haftanın teknoloji gündemini burada noktalıyoruz. Yeni gelişmelerle, yeni başlıklarla önümüzdeki hafta tekrar burada olacağız. Takipte kalın.